13. ayette olayın devamında ne oluyor? Allah buyurdu. Öyleyse oradan in, orada büyüklük taslamak senin haddin değildir. Çık çünkü sen aşağılıklardansın deniyor. Oradan in derken bu olay olduğu zaman İblis cennette miydi? Çoğunca öyle anlatılır. Yoksa yüce bir makamda mıydı? Yoksa meleklerle birlikte işte birinci gökte miydi, ikinci gökte miydi, neredeydi? Yüksek bir yerdeymiş makamı gereği. Ve Allah Teala onu oradan kovuyor. Bu olayın, kıssanın teferruatları gerçi Saat suresinde daha ayrıntılı bir biçimde geçiyor. İnşallah Saat suresini okuduğumuz zaman geleceğiz o konulara ama burada anlatılan oradan in derken yani İbn Abbas cennetten çık diyor. Cennetten kovulmuştur. Çünkü Hazreti Adem'in cennette yaratıldığı rivayeti vardır. Ve Hazreti Adem yaratılıp ve İblis oradan kovuluyorsa cennetten kovulmuştur deniyor. Bir de zaten Bakara suresinde İblis eğer cennetten kovulmuşsa ondan sonra geri gidip nasıl onları yoldan saptırdı konusuna da müfessirlerin cevabı cennetin kapısına gidiyor, işte yakın bir yerine gidiyor, oradan onlara sesleniyor vesaire diye bir versiyonda vardır. İşin yani konunun özü oradan in derken İblisin cennetten kovulmuş olabilmesidir veya işte semanın herhangi bir yüksek bir katından kovulmuştur. Orada büyüklük taslamak senin haddin değildir veya orada kibirlenmek senin haddin değildir. Burada da kibirin demek ki Allah katında ne kadar beğenilmeyen ve hiç de kabul görmeyen bir huy olduğunu da anlamış oluyoruz. Ondan sonra ne oluyor? İblis şöyle diyor. Bari bana insanların tekrar diriltilecekleri güne kadar süre ver. 14. ayette. 15. ayette de Allah buyurdu. Haydi sen süre verilmişlerdensin. Bir kere şunu da söyleyeyim. İblis konusu Kur'an-ı Kerim'de 7 farklı yerde geçer ve bu rivayetlerin yani bu ayetlerin hepsini bir araya toplayıp da nelerin olduğunu daha teferruatlı bir şekilde anlamamız lazım. Burada İblis diyor ki bana insanların tekrar diriltilecekleri güne kadar süre ver. Yani hatta kıyamete kadar da değil, haşre kadar, sorgu sualin olduğu güne kadar bana süre ver diyor. Ve 15. ayette de sen süre verilmişlerdensin diyor Allah Teala. Peki İblis bu mühleti almış mı oluyor o zaman? Değildir. Yani bu konuyu daha sonra okuduğumuz zaman göreceğiz. Allah Teala diyor ki sana süre veriyorum belli zamana kadar. O belli zaman nedir? Allah bilir. Yani bazıları bu ayetleri veya işte bu kıssayı okuyup da İblis çok uzun süre yaşayacaktır. Hatta ilk insanın Adem'in yaratılmasından daha önce vardı ve son insan ölüp de haşr olunacağı güne kadar da yaşayacaktır diyorlar. Yani o kadar uzun bir ömür vardır İblisin diyorlar. Ama o yani doğru mu yanlış mı Allah bilir tabii ki ama İmam Razi'nin kullandığı kaynaklarda bu böyle değil. İmam Razi diyor ki İblis'e belli bir zamana kadar süre tanınmıştır. Zaten cinler konusunu anlatırken 70 miydi 72 miydi padişahı gelecek geçecek vesaire vardı o konuların içinde. Onlar da herhalde uzun süre yaşıyorlar. 6000 sene falan yaşayanları vardır falan deniyor. Ama herhalde onlar da yaşıyor. Bir eceli geliyor. Ondan sonra yenisi yerine geçiyor vesaire.